Ben Kaan, bugün sizlerle e, G T A e, Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video gel, yani niye Minecraft gelmiyor derseniz, yani şeyi şey yapacak zaman bulamadım. Bir de abi ya bütün eşyalar yine gitmiş, uyuz oldum. Yani kurtarabildiklerim arkadaşlar şu kömürler. Sonra bekle. Ee, sonra şu demirler oldu bir tek. Ya buradan on tane vardı da. Şimdi abi kılıç mı yapsam şey mi yapsam? Arkadaşlar maden madene bayağı bir inmiştim. Abi hala gece olmadı mı ya? Arkadaşlar dediğim gibi on beşinci bölümde şey e, eğer diye falan bulamazsak şey yapacağım. Gidip Nether portalı falan yapacağım. Amına koyayım. Şeyi açtım. Şarj aletini açtım. Taşına bir de şarj aleti. Doğum günü hediyem. Lan kapan. Neyse ben bu kapanır. Ee, abi bekle ben bir şunları ısıtayım. Acaba bunlar ısınıyor mu lan? Eğer ısınıyorsa çok güzel olur. Abi furnace. Olmuyor mu? Allah belanı ya. Yo. Aynen aynen olmuyor. Ama ısıtılsa ne güzel olurdu. Altı tane. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Abi şunu aşağıya al. Hah. Hmm. Bir tane daha çekeceğim arkadaşlar video bundan sonra. Sonra Hunger Games çekeceğim iki tane. Sonra pazar günü bir tane challenge gelecek ve gaz. Sonra bunlar işte onlardan sonra bir tane G T A, G T A Vice City gelecek. Sonra Bike, Bike Unchained'ı attım zaten. Stok videoydu o. Ee, bak şimdi. Tüm yemeklerim diyeceğim de keşke yemeğim olsa. Abi şeylerim gitti ya. Bekle lan. Ben bunları boşuna mı aldım? Bunları buraya koymak için aldım. Abi kılıç. Hiç mi yok? Allah belanı. Stickler de mi gitti? Sikerim yalnız ben. Harbi harbi. Tövbe tövbe. Şunları fırçaya çevir. Odunu. <gasps> Ya sikerim ama ya.
Şimdi um, ya taş. Full kılıç yapacağım abi. Yani o kadar değil de. <gasps> Ya sikerim ya. doksan verden gerçi bir üst kat yaparız. Ama şimdi değil. Şu domuzu bekle atıyoruz. Arkadaşlar öbür türlü oynayamıyorum. Hadi abi şu maden devam edelim. Yok lan yarım canım gitti. Ya beynimi sikeyim ya. Hadi. Abi on saate çıkıyor. Arkadaşlar ben şurayı bir ayarlayayım. Al şunları. Bayağı bir maden yapacağız arkadaşlar bölümde. <gasps> Abi torçlarım gitti ya. Heh. Biraz ses kaldım. Cahilce öldüreceğim ben seni. Allah. Ezan okunuyor. Abi ya. Hiç mi ok, hiç mi ok yok ya. Hepsini salak gibi harcadım. Kendi şuraya. Tamam. Onlar büyü versin. Biz de şu madene girmeyelim. İlk önce. Ne geldi lan? Arkadaşlar bu benden yüklediğim için şey oldu. Tamam.
Pardon arkadaşlar. Hayret, ablam internette değil. Şaşırdım. Abi bir tane daha olsa şey yapalım. Ok yapalım. Nerede lan? Hah. O kadar değil. Hah, yeter. Abi bunu bulmak acayip zor ya. O, o yapılmıyor bile. Şimdi şunu koy. Şuraya şunu koy. Biraz boş kalsın. Abi inmesi ayrı bir işkence. Neyse abi. Arkadaşlar buradan kömür çıkarmıştım bayağı. Abi sanki şey kazıyoruz. Hadi. Abi kömür kalmadı ya. Aha demir. Sokacağım ama. Kaç tane çıktı? Altı. Yani evde de var. on sekiz abi, son altı tane daha. Son altı abi. Sonra çıkıyoruz be. Hı. Bak şunu da şuraya. Bak mis gibi oldu.
Abi, abi var ya ne için oldu söyleyeyim mi? Öbür video. Bakın şimdi. Şey madenden yukarı çıkıyordum. Aa şu öküz gibi yerden dışarı çıkıyordum. on saat oradan zaman kaybettim. O yüzden madende şey yapacağım. Aha be kömür. Abi çok ballı bir yere geldik. Çok bereketli topraklardayız. Ballı ne lan? Ya. Ne? A iki level. Aslında level de hayırlısı. Abi üşüdüm ya. Arkadaşlar şu anda Antalya'dayım. Ya biliyorsunuz da içimden böyle içime takılacaktı söyledim. Hadi. Arkadaşlar e, bu yaz tatilinde vlog kanalını açacağım. Yani onun için telefon almayı bekliyorum. Telefon aldıktan sonra açacağım vlog kanalını. Haberiniz olsun. Abi ben buradan nasıl yukarı çıkacağım? Neyse. Abi şey e, hani Assassin's Creed Unity var ya. Ay Assassin's Creed Skynet mi ne çıkmış? Onu büyük ihtimalle çekmem. Yani abi tablete nereden yükleyeyim? Ya da ben denerim arkadaşlar. Eğer olursa güzel olur. Assassin's Creed falan çekeriz. Amına koyayım korktum be. <gasps> Onunun amını sikeyim. Ana. Arkadaşlar size bir gerçek söyleyeyim mi? Hani şu redstone'lar var ya.
Bakın üzerine tıkladınız mı bunlar şey oluyor. Aydınlanıyorlar. Bir de redstone'ların bir özelliği var. Mesela hani şey var ya. Abi kırıldı ya. Ama bir zahmet. Şimdi şöyle şunu kıralım. Şöyle hop. <gasps> Ananı sikeyim. Şimdi kaldım. Abi eğer dia bulursak efsane olur. Hadi. Abi hala yerin dibine gelmedik mi? Aha, Bedrock'a geldik. Şimdi şuradan bir şerit madencilik yapalım. Aha demir. Helal be. Şöyle üçlü. He, on diyor. İşte abi bakın buralarda dia var kesin. Yani anlamışsınızdır umarım. Abi aklımda çok güzel fikirler var bu map'le ilgili. Madeni geliştireceğim, kıracağım, edeceğiz. Çok güzel fikirler var aklımda. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim. Hoşçakalın, bay bay.